Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle One Man Squad maçında değiliz tabii ki de. One Man bilmem
Hoş geldiniz.
güzel bir maç olması dileğiyle, temizleyip çıkmak dileğiyle. Öldük beyler, öldük öldük. Hiç boşuna diretmeyin. Öldük. Ben öldüm mesela. Ben öldüm abi. Ben öldüm. Granny. <laughs> Granny buradalar. Aa, dur dur dur. Dur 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 dur.
Çatı atlayacağım hepsi.
Atla atla, çatıya mı atlıyorsun? Nereye atlıyorsan atla. Üf, ikimiz ne yaptık lan? İçeri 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 içeri. İçeride biri var. Kimsin lan sen? Lan lan lan.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Adam bir mermi değiştiriyor adam. Doh mu oğlum bu?
Ya bu ne ya?
One man duo arkadaşlar.
İndiğim yerde vurdular abi, bu ne ya?
Abicim adam varsa tabii ki de vururlar ya. Yukarıya doğru bak Granny. Granny <laughs> şeyden şeyden gidiyor, köşeden köşeden. Aha, aha atlayamadı atlayamadı Granny üstümüze geliyor. Atladı lan, o nasıl yaptı oğlum o? Helal olsun o adama var ya.
Someone has been.
Granny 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 Granny. Üstüne nak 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 nak, tepene dikkat et. Tepene dikkat et. Helal olsun. Bas. Al. Gene yok diyecek, kafasına uçan tekme atacağım. Yukarıdakiler niye bize bakmıyor? Adamlar iniyor, adamlar iniyor. Granny Granny.
Attack the mark. Attack the mark.
Onu aldım da. Nereye ip alıyorsun? Dikkat et ha, geliyorlar buralara bir türlü. Yukarıda iki var ya. Vortex iki var değil mi abi? What the fuck ah. Bak sıkıyor sıkıyor.
Someone has been here.
Abi onlarla yukarı ilgilense ya. Oy Granny ne yapıyorsun abi? Yukarı ilgilensin bırak.
Rahat rahat loot'a yapalım loot. Granny al lan kit. Buraya attım Granny. Granny fullleyici attım. Tamam istemiyorum. Adam K N T adama yatıyor be. Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? İyice nasıl bir adam oldun sen ya? K N T yatılır mı gülüm? Al fullleyici amına. Hop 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 gelmiş. Granny düz devam et, buradan vur. Düz devam et, oradan vur Granny.
Attack the mark.
Vurdun mu onu sen?
Attack the mark.
Gel gel gel. Smoke. Smoke ye. Nak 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 nak. Mikrofonla ben kayboldum. Sen kapıla. Go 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 go. Helal lan. Yukarıdaki dayılara ne oldular acaba? Yukarıdaki dayılara ne oldu? Ben kapalan ben havadan doğ. Gençler e, videoda küfür ediyorum e, falan filan. Gençler rahatsız oluyorsanız belli edebilirsiniz. Ona göre azaltmaya çalışabilirim küfürleri. Gençler ağzımızdan çıkıyor ya, kusura bakmayın. M dört bulursan bana bir fırlatırsın, haber edersen. Haber ol, onu sal kanka bana. Dohçum gel.
Attack the mark.
Nereye saklanıyorsun Joh? Doh. Oğlum doh. Yürü çek çek çek. Hadi gidelim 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 gidelim. Seri. E, seri adam vurmaca hadi. Hadi hadi hadi, hadi gidelim. Vortex çıkıyor abi. Ondan sonra abi beni niye almıyorsunuz takıma? Beni, beni neden adam yerine koymuyorsunuz? Aslında şu orada buggy varmış lan. Gidelim mi oraya doğru?
Marked a location.
Yoksa arabasızlıktan ölürüz biz. yirmi yedi kişi kalmış. Oradakine ne oldu acaba? O Kar doksan sekizliler miydi bunlar araç yapanlar?
Marked a location.
Ne demek bilmem. Sabri abinize yanlış yapılmaz oğlum.
What the fuck? Yaz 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 yaz. Kendini riske atma. Bekle yaz. Orada kal. Orada kal abi. Nak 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 nak. Mikrofonla ben kayboldum. Gel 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 gel.
Attack the mark.
Nak nak nak. Kanka dikkat et. Bitti kanks. Sende durum kaç? Durum nasıl durum? Gidelim gidelim. Araba da getirmişler. Gel gel gel. Seri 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 seri. Maçı da win aldık mı? Of, tamam. Mis gibiyiz. Mis gibi oyuncuyuz. Yalnız tertemiz oynamıyoruz mu?
Attack the mark.
Daha yeni tava buluyorum la. Vallahi bak fakirliğin gözü kör olsun ha. Benzin bitmiş oğlum. Enerjini fulle, enerjini fulle. İnşallah güzel bir maç çıkacak beyler. Gel bro, gel bro, gel. Bak çok güzel, profesyonel. Çok rahat, çok güzel. Profesyonel. Adamı görebilirsem tek tek falan. Şöyle bir one man böyle duo gelse, şöyle bir dörde tek, ay dörde iki kişi falan olsa. Görürsen vur oğlum, tara tara. Ben toplanmam. Adam aramayla geçiyor ya. Var, sıkılıyorum böyle oğlum. Rabbim. Şöyle bir ben de on altı kilo olsun. Şu geri kalan da ben bir vurayım. Granny'de de bir on kilo olsa keşke.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoksa düşer.
<laughs> Baba. Bilmeseydim.
<laughs> Oğlum ne oldu lan? Araba havalandı oğlum önünde. Sola, sağa doğru kaçtı araba. Aslında da belki bir dört kişiyle karşılaşırız be bro. Yavuz görmedin abim galiba sen.
Çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu an. Ses bak sıkıyor. Ses dedim. Ses çıktı. Ses dedim, ses çıktı. Vur deseydim vur çıkacaktı galiba. What the fuck?
Marked a location.
Opera. Adamlara bak oğlum, adamlara bak.
Marked a location.
Çatılarda, çatılardalar. Çatıya çıkacağım ben. Oğlum beni nasıl attın dışarıya ya? Adam altımda oğlum, adam altımda, ben biliyorum şurada.
Watch out!
Granny sen şuradan gir, ben şuradan gireyim lan.
I got supplies.
Adamın beyni yansın ama. Gördüm adamı, gördüm. Orada orada. Direkt solunda da.
Hay anasını satayım ya.
Helal oğlum. İkisi de şuradaydı galiba.
Marked a location.
Ses geliyor. La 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 la. Çok iyiyiz. Baba çok iyi. Baba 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 baba.
Marked a location.
Bayraktar. Oğlum dur lan, adam zannettim seni. Hani adam değilsin ya. <laughs> Şurada ben ben bence şuradalar ha.
Marked a location.
Solumuzdalar. Sağımızda da çıkabilir. üç üçe iki mi kaldık biz? Biz acaba üçe iki miyiz la? Granny sen gide dursana alana. Granny arkaya bak abi, ben öne bakıyorum. Bir de sen arkaya baksana. Aha gördüm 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 Granny.
Marked a location.
Granny koşuyor, bak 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 bak. Koş, duvar arkası gitti. Gitme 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 gitme. Gel gel buradan yakalarız onları, gel. Onları buradan yakalarız.
Attack the mark.
Marked a location.
Şu gitti. Helal lan. O da orada mıymış? Çok iyi, çok iyi. Çok güzeliz be. Granny yakın oyna abim. Erkek gibi maç. Yalnız kayıt kapalıymış Granny. Şaka lan şaka. Öldü. Bana sıkma. Sen mi sıkıyorsun oğlum? Yo, Granny'yi değdirdiler bu arada. Ne oldu lan? Lan ne yaptı o adam kendine?
We are number one.
Victory belongs to us.
Imposter. Çok iyi. Neyse gençler, abone olup like atmayı unutmayın.